Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Kuzey Kore'nin saldırısına uğrayan ülke Bayraktar TB2 SİHA'lar için apar topar Türkiye'ye geldi. Beklenmedik gelişme. Bayraktar TB2 SİHA'ların dünyadaki popülaritesi her geçen gün artarken bir ülkeden daha sürpriz bir adım attı. Kuzey Kore ihtilaf içerisinde olan Güney Kore, yakında askeri İHA birimini faaliyete geçirecek. Güney Kore ordusu, Kuzey Kore'nin geçen yılın sonlarında düzenlediği insansız hava aracı saldırılarının ardından insansız hava aracı, İHA, yeteneklerini güçlendirme çabalarının bir parçası olarak Temmuz ayında kapsamlı bir insansız hava aracı operasyon birimi kurmayı planlıyor. Korean Times'a göre yetkililer, birimin büyüklüğü, komuta yapısı ve konumu gibi planlarını belirleme çabalarını hızlandırıyor. Bu durum, Ocak ayında yalnızca Kuzey Kore'den gelen İHA tehditlerini etkili bir şekilde savuşturmakla kalmayıp aynı zamanda keşif ve psikolojik savaş rollerini de yürütebilecek çok görevli bir birime çağrıda bulunan Başkan Yoon Suk Yeol'un doğrudan emri olarak geldi. Gyeonggi eyaletinin uzak kuzeydoğu bölgesindeki bir şehir olan Pocheon, birimin konumu için adaylar arasında yer alıyor. Bu kapsamda yetkililere göre bazı subaylar geçtiğimiz günlerde tavsiye almak için Türkiye'nin İHA operasyon birimini ziyaret etti. Genelkurmay Başkanlığı yaptığı açıklamada, çeşitli ülkelerdeki operasyon durumlarını analiz ederek operasyonel konsept ve stratejiler geliştiriyoruz ifadelerini kullandı. Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşı, insansız hava araçlarının ne kadar ölümcül olabileceğini gösterdi. 2022 yılının Aralık ayında Kuzey Kore'nin insansız hava aracı sızmaları, Güney Kore ordusunun potansiyel olarak ölümcül silahlar taşıyabilecek bu tür küçük araçlara karşı hazırlıksız olduğunu ortaya çıkarmıştı. Amerika Birleşik Devletleri'li bir düşünce kuruluşu olan Rand Corporation'da kıdemli bir savunma analisti olan Bruce Bennett, provokasyonun ardından The Korea Times'a Kuzey Kore'nin İHA tehditlerinin hafife alınmaması gerektiğini söylemişti.